Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes ve her şey yolundadır, iyisinizdir. Bugün her yönde kazan Mega Altın Milyoner Kulübü Altın Gol ve otuza katla kartlarını aldık ve bunları kazıyacağız. Bakalım ne kadar bir ödül yakalayacağız, sizlerle beraber göreceğiz. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Hepinize sonsuz teşekkürler. Kartlarımızı ayıralım. otuza katla kartıyla başlayalım sevgili arkadaşlar. <clears throat> İlk kartımız bonuslarını kazıyoruz. Bonuslarda ödülümüz maalesef yok. Arayacağımız şanslı numaralar otuz dokuz, kırk sekiz, bir, kırk bir ve yedi. yedi yok, altı var. kırk dört, kırk dokuz, otuz beş, otuz bir, yirmi dokuz, üç, otuz dört, otuz altı, on iki, otuz sekiz, yirmi altı. Hep bir rakamla kaçan bir kart bol oldu arkadaşlar. İlk kartımız böyle. Geçtik ikinci karta. Totaldeki rakamı da söyleyeyim. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz doksan T L ödedik. Bilginiz olsun. Bonuslar boş arkadaşlar. otuz dokuz, otuz bir, on altı, kırk dokuz ve altı. bir, dört, kırk üç, on dokuz, kırk iki, kırk yedi, otuz yedi, kırk beş, yirmi bir, on dört, üç ve kırk bir. Bu kartımız da boş. üç adet aldık. Bakalım son kartta ödül olacak mı? Bonuslar yine boş. Numaralar otuz bir, dokuz, sekiz, yirmi beş, yirmi dokuz, kırk yedi, bir, on yedi, kırk sekiz, kırk iki, kırk altı, kırk dokuz, on bir, dört, on altı, kırk dört ve otuz dokuz. Bu kartta boştu. otuza katla üçte sıfır çıktı arkadaşlar. Geldik altın gol kartına.
Bakalım bu bu altın golde ne kadar bir ödülümüz olacak ya da olmayacak. İlk maçımız üçe beş, üçe sekiz, üçe dört, ikiye altı, altıya yedi, dörde yedi, altıya sekiz. Sağlam gol yemişiz. Kartımız boş. Geçtik diğer karta. beşe altı, ikiye dört, üçe dört, altıya yedi, dörde yedi, beşe sekiz ve yediye sekiz. Bu kart da boştu arkadaşlar. Milyoner Kulübü ile devam edelim. yirmi dört, otuz üç, otuz iki, dört ve kırk iki arayacağız. üç, iki, yirmi sekiz, otuz yedi, kırk bir, yirmi, on iki, altı, yirmi iki, kırk beş, on altı, otuz beş, sekiz, on beş ve beş. Bu kartımız da boş. Bir diğer kartımıza geçtik. iki adet aldık. Bakalım bu kartımızda bir ödül olacak mı? kırk altı, yirmi sekiz, bir, yedi ve beş. yirmi üç, kırk beş, yirmi dört, otuz, kırk, otuz bir, otuz dört, altı, otuz beş, yirmi yedi, on bir, on dört, on beş, otuz yedi ve yirmi bir. Bu kartta da ödül maalesef yok. yirmi sekizde de yüz lira varmış. Her yönde kartı bir adet aldık. Bakalım bir ödülümüz olacak mı? Bunun kazıması da kaybetmesi de çok ama çok basit arkadaşlar. Çapraza baktık yok, buradan yok, yan yana yok, dikey yok, aşağı yok. Kartımız maalesef boş. Gecenin son kartı Mega ile sonlandıralım. Bonuslar yine boş. yirmi iki, on dört, otuz, on üç, altı ve yirmi beşi arayacağız.
on yedi, sekiz, yirmi, on altı, yirmi yedi, <clears throat> on iki, yirmi sekiz, iki, yirmi dokuz, on dokuz, bir, on bir, yedi, tekrar yedi, yirmi üç, on beş, yirmi bir, yirmi sekiz, Yonca'da dört yüz ve yirmi dört T L, pardon yirmi dört son rakamımız. dört yüz doksan liralık kart aldık. Yonca sembolüyle de dört yüz T L ödül kazandık gördüğünüz üzere. Tek kartta doksan T L zararımız olması rağmen bir ödülümüz oldu sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yakında bir çekiliş videomuz olacak. Lütfen kanala abone olmayı da unutmayın. Bahsettiğim tarihte katıldım demeniz yeterli. Bu videonun altına yazmanız yeterli değil. Lütfen bekleyin. Katıldım yazdığınızda zaten kaydınızı alacağım ve çekilişi yapacağız o gün. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.